Adım sanık her davada, bir şey gitmedi yolunda. Bu yüreğim hep firarda, kaçtım kurtulmadım usta, kaçtım kurtulmadım usta.
Hep kestiler o cezayı, dar ettiler bu dünyayı, gurbet ettiler sılayı. Geçtim geçilmedi usta, geçtim geçilmedi usta.
Sustukça çoğalan çığlıklarım var. Güldükçe biriken öfkelerim. Saygımda biriktirdiğim küfürlerim var. Görüp görmezden geldiklerim, duyup duymazdan geldiklerim var. Ah be usta, bir konuşsam kralını susturacak doğrularım var. Bir tiyatrodur gidiyor usta. Yüzüme gülen düşmanlarım, arkamdan söven dostlarım var. Öyle boğazıma kadar falan değil, tırnağımdan saç telime kadar doluyum. Bir ah etsem bin aha bulaşacak dilim. Söyle be usta, kaç kadeh daha sarhoş eder acılarımı. Sıksam diyorum namerde kurşun işler mi ki usta? Ne zaman doğacak güneşim? Bu fırtına, bu kasırga ne zaman diner? Söyle be usta. Ne zamandır sevdalar bu kadar kahpe? Dostluk ne zamandır bu kadar ucuz? Şerefsizler ne zaman şerefli oldu? Ne zamandır paraya Allah'tan önce tapar oldular usta? Ah be usta, yüreğimi yere, kalbimi dile düşürdüler. Tutmaktan çok ittiler, sevmekten çok sövdüler. Söylesene be usta, güler mi şu gülmek bilmez kaderim? İçimi diyorum usta, içimi, suya döksem su yanar, ateşe döksem ateş donar. Konuş be usta, kaç zehri daha zemzem suyu diye koyacaklar önüme? Kaç hain ayrılık var daha kaderimde? Hep kırılacak mı tuttuğum dallar? Sırtımı dayadığım duvarlar diyorum bir bir çökecek mi usta? Konuş be usta, konuş. Şeytandan melek, namertten mert, şerefsizden şeref doğar mı usta? Şerefsizden şeref doğar mı?
Adım sanık her davada, bir şey gitmedi yolda. Bu yüreğim hep firarda. Kaçtım kurtulmadım usta. Kaçtım kurtulmadım usta.
Hep kestiler o cezayı, dar ettiler bu dünyayı, gurbet ettiler sılayı. Geçtim geçilmedi usta, geçtim geçilmedi.